Çocuklarım olan Ömer ve Emir Erden'in düğün salonu cemiyeti için düğün salonuyla 2019 sözleşmesinde anlaşmıştık. 500 kişilik 15.000 TL'ye anlaşmıştık. Fakat banka yoluyla ödemelerimi 2019'da ödemeye başladım. Bir 6.000 lira ödedim. Pandemi döneminde düğün salonlarının kapatılması sebebiyle düğünümüzü iptal etmek zorunda kaldık. 5 Temmuz, 1 Temmuz 2020'de düğün salonları açıldı. 5 Temmuz'da da biz pandemi yine devam ettiği için düğünü yapmak istemedik. İçerideki paramızı geri almak istedik ya da önümüzdeki seneye ertelemek istedik. Önümüzdeki seneye 2021'e ertelediğimizde ise düğün salonu sahibi bizden bir 10 bin lira daha fazla para istedi. Biz de bunu ödemek istemedik, iptal etmek istedik. Paramızı geri alamadık. Mahkeme yoluna başvurduk. Avukatım Fırat Karayaka ile birlikte bu süreci kazandık. Avukatıma da çok teşekkür ediyorum bu süreçte.
Ben Bursa Barosu'ndan Avukat Fırat Karayaka. Müvekkilim Emre Erden 2019 yılında 5 Temmuz 2020 yılı için çocuklarının sünnet düğününü tertip etmek maksadıyla düğün salonuyla anlaşmış bulunmaktalar. Tabii mevcut dünya etkisi altına alan pandemi sebebiyle düğün salonları kapatılmıştı. Lakin 1 Temmuz 2020 tarihinde düğün salonları açılmış, anlaşılan 500 kişilik şartlarda düğünün yapılması hukuken mümkün değildi. Sünnet düğünü 500 kişilik anlaşılmasına rağmen mevcut sistemde 125 kişilik yapılacaktı. Müvekkilimiz ise 500 kişilik bir ödeme yapması sebebiyle 125 kişilik düğün yapmak istemediğine, bunu başka ileri bir tarihe, pandeminin olmadığı bir tarihe ertelemek istemiştir. Lakin düğün salonu ise müvekkilimden ertelemesi için ekstra bir para talep etmiş ya da düğün salonunun baskısı üzerine 125 kişilik yapmak zorunda bırakılmıştır. Müvekkilim ise her ikisini kabul etmediği için düğün salonu müvekkilimin yatırmış olduğu düğün bedelini geri iade etmemiştir. Balıkesir Tüketici Mahkemesi'nde açtığımız davada davamız haklı bulunmuş olup müvekkilimiz ödediği düğün bedelinin tamamını geri almaya hak kazanmıştır. Müvekkilimiz anlaşılan düğün bedelini iade alabilmek için icra takibi başlatmış olup borçlu düğün salonu firması kötü niyetli olarak icra takibine itiraz etmiştir. Bugün karara çıkan dosyamızda borçlu düğün salonunun kötü niyetli olarak icra takibine itiraz etmesinden dolayı anlaşılan düğün bedelinin %20'si oranında da müvekkilimize kötü niyet tazminatı ödemekle mahkum kılınmıştır. Bu dava hukuki boyutta emsal bir dava olacağını düşünüyorum. Çünkü düğün salonlarının da açık olduğu bir dönemde düğünün yapılmamasından dolayı tüketici mağdur edilmemiştir.